Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz şimdi Yusuf'la beraber ne yapıyoruz?
Arkadaşlar onu söyleyeyim mi?
Nedir o Yusuf?
Salata.
Evet, salça değil mi? Biz şimdi arkadaşlar bunlar malzemelerimiz. Bunlar biberimiz, sosisli salamımız, mısırımız ve nedir bu Yusuf? Kaşarımız.
Evet.
Değil mi? Evet, bakalım önce Yusuf hangisinden koymak isteyecek arkadaşlar. Hadi bakalım Yusuf, hangisinden koyacaksın önce? Evet Yusuf, hadi koy bakalım kaşarını. Bakalım Yusuf nasıl kaşarını koyacak. Evet Yusuf, şimdi öyle değil Yusuf, bak bu şekilde böyle koyacaksın. Böyle benim gibi yap. Evet arkadaşlar, Yusuf şimdi kaşarı koyuyor. Evet, koy kaşarını. Evet arkadaşlar, kaşarlarımızı şimdi koyduk. Arkadaşlar annenize söyleyin size evde böyle pizza yapsın. Ama dışarıdan almayın, tamam mı? Dışarıdakiler hiç sağlıklı değil, değil mi Yusuf?
Evet, kirli.
Evet, şimdi Yusuf hadi hepsini diz bakalım. Şimdi Yusuf sucuk ve salamlarını diziyor arkadaşlar. Yusuf ne yapıyorsun? Yiyor musun? Arkadaşlar Yusuf dayanamadı, yemeye başladı şu anda. Ye, güzel mi? Lezzetli mi? Yusuf biber koyacak mısın?
Biber koymayacağım.
Biber koymayacak mısın? Peki mısır koyacak mısın?
Koymayacağım.
Mısır da mı koymayacaksın?
Koyacağım, koyacağım.
Tamam, birazcık da mısır koyalım.
Bir tane.
Bir tane mi? Şöyle bir iki tane koyalım. Çok az istiyor Yusuf koymak arkadaşlar. Şimdi mısırlarımızı koyuyoruz. Yusuf da bir yandan yiyor. Şimdi bunu pişirelim Yusuf, bakalım nasıl olacak.
Bunun tadını.
Sosisin tadına da mı baktın? Tamam arkadaşlar, şimdi bizim pizzamız oldu. Şimdi yiyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Hoşçakalın.